Yeni sezonda izleyiciyi ekrana kilitleyecek diziler. Dizi severlerin heyecanla beklediği yepyeni projeler izleyicilere farklı dünyalar sunmaya hazırlanıyor. İşte ekranlara damga vurması beklenen yeni diziler ve öne çıkan detaylar. Yeni Bir Gün. Başarılı oyuncu Ezgi Mola, Masumlar Apartmanı'ndaki Safiye karakteriyle büyük bir beğeni toplamıştı. Şimdi yeni dizisi Yeni Bir Gün'le Show T V ekranlarına dönüyor. Ezgi Mola dizide Nehir adında başarılı bir avukatı canlandıracak ve izleyicilere güçlü bir hukuk hikayesi sunacak. İşgal Günlerinde Aşk, dönem dizisine hazır olun. Büyük bütçesi ve iddialı prodüksiyonuyla ses getirecek olan bu dönem dizisi, işgal günlerinde yaşanan bir aşk hikayesini konu alıyor. Henüz oyuncu kadrosu netleşmemiş olsa da proje dizi dünyasında merak edilen yapımlar arasında yer alıyor. Bir Zamanlar İstanbul. Başrollerini Cihangir Ceylan ve Alina Boz'un paylaşacağı Bir Zamanlar İstanbul, üniversite yıllarında şiir, radyo, çete ve aşk temalarıyla işlenmiş bir hikaye sunuyor. Cihangir Ceyhan Ali karakterini, Alina Boz da Seher karakterini canlandıracak. Dizi gençliğin romantizmiyle İstanbul'un karanlık sokaklarını birleştirerek izleyicileri büyülemeye hazırlanıyor. Dönüş, adalet ve dram yüklü bir hikaye. Burcu Özberk, Bursa'ya atanmış olan ve geçmişinde büyük acılar barındıran Leyla Aziz karakterine hayat veriyor. Leyla'nın adalet arayışındaki mücadelesi ve zorlu sınavları dram severler için unutulmaz bir seyir sunacak. Ayrıca dizide Belçim Bilgin, Filiz Aydın isimli avukat ve anneyi canlandıracak. Serçe, Kenan İmirzalıoğlu ekrana dönüyor. Yılın ses getirecek projelerinden biri olan Serçe, Kenan İmirzalıoğlu ile izleyiciyi buluşturuyor. İmirzalıoğlu'nun oynayacağı karakter ve dizinin konusu hakkında detaylar henüz paylaşılmamış olsa da projenin büyük bir beklenti yarattığı kesin. Diğer merakla beklenen yapımlar. Şehrazat ve Sahipsizler yakında ekranlarda olacak. Aşk, Evlilik, Boşanma, Annem Ankara, Şakir Paşa Ailesi ve Mucize ve Skandallar nihayet başlıyor ve izleyicilerle buluşmak için gün sayıyor. Bu sezonun yeni projeleri güçlü oyuncu kadroları ve iddialı senaryolarıyla ekran başındaki izleyicilere çok özel deneyimler sunacak. Hangi diziler beklentiyi karşılayacak hep birlikte göreceğiz.